Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Oyun Kurucular kanalına hoş geldiniz. Oyun Kurucular kanalından ben Enes. Bugün sizlere Habbo'nun hilesini göstereceğim. Direkt siz bunu Habbo'yu bırakın arkadaşlar. Direkt Habnet diye bir sayfa var. Direkt göstereyim. Pardon. Bunu buraya koymam lazım. Google. Yani girince böyle bir şey oluyor. Yani paraya bakar mısınız? Paraya para, yani her girdiğinizde hep para böyle oluyor. Hep para aldığınızda hiç paranız azalmıyor. Bunun da hileleri var arkadaşlar. Şu anki gördüğünüz şu benim arkadaşlar. Enur Ronaldo 74 74. Şu benim. Google'a girdi. Buradan yazacağınız Habnet biz yazacaksınız arkadaşlar. Yani zaten geldi. Habnet Hotel. Onun Facebook sayfası da var. Beni direkt tanıdı zaten. Direkt otele girdiğinizde böyle bir şey oluyor. Ben yaptığım evleri de göstereyim bu arada size. Odalarım. Bunları arkadaş edinebiliyorsunuz. Ben bunları arkadaş edinmişim de hiçbirini hatırlamıyorum. Tamam, boşver. Hani istediğiniz gibi her şeyi alabiliyorsunuz. Şimdi bunun da hilelerini göstereceğim. Ama daha sonraki videolarımda göstereceğim arkadaşlar. Daha gördüğünüz gibi her şey var. 3 tane de arkadaşlık isteği gelmiş zaten. Aa, Enes bakayım. Güzel. Bu da güzelmiş tipi. Almina kim ya? Tamam, bunu da kabul edeyim. Hadi git.